Feride, bu elimde görmüş olduğun, yani Serkan'ın birazdan getireceği yüzüğü kabul eder misin? Beni seni sevdiğimin 50'de biri kadar sevsen yeter. Benimle evlenir misin? Evet.
Ev gibi değil ki burası, inan çok soğuk. Susmayı öğrendi yazık içimdeki çocuk. Yüzünü kime dönüp gülsem buradan da soğuk. Kalbimin yerini aldı kocaman bir oyuk.